Yaklaşık saniyeler sonra seni de alacak.
İhale ise 22 Ağustos 2025 tarihinde tüm itirazlarımıza rağmen gerçekleştirilmiştir. Doğal yaşam alanında yaşamakta olan, bölge ekolojik sisteminin bir parçası ve nesli hızla tükenmekte olan türler arasında yer aldığından koruma altında bulunan kızıl geyiklerin ve Anadolu yaban koyunlarının yaşamlarına parasal bir rant düzeni içerisinde son verilmesi işlemi kamu düzenine açıkça aykırı olduğu gibi mevcut 5199 sayılı hayvanları koruma yasası hükümlerine açıkça aykırı bir işlemdir. 5199 sayılı yasanın 4. maddesi A bendinde bütün hayvanlar eşit doğar ve bu kanun hükümleri çerçevesinde yaşama hakkına sahiptir. C bendinde hayvanların korunması, gözetilmesi, bakımı ve kötü muameleden uzak tutulması için gerekli önlemler alınmalıdır. E bendinde nesli yok olma tehlikesi altında bulunan tür ve bunların yaşama ortamlarının korunması esastır. F bendinde ise yabani hayvanların yaşama ortamlarından koparılmaması, doğada serbestçe yaşayan bir hayvanın yakalanıp özgürlükten yoksun bırakılmaması esastır hükümleri yer almaktadır. Dolayısıyla hukuka açıkça aykırı olan ihalenin iptal edilmesini platformumuzun talep etme zorunluluğu doğmuştur. Tüm uyarılarımız, itirazlarımız ve açıklandığı gibi hukuki gerekçelerimiz kurum tarafından dikkate alınmaması üzerine platformumuz bileşenlerinden Eskişehir Ekoloji Derneği hukuka açıkça aykırı idari işlemin iptali ve yürütmesinin durdurulması istemli Afyonkarahisar İdare Mahkemesi'ne dava açmıştır. Yapılan yargılamada 3 Eylül 2025 tarihinde davanın canlıların yaşamlarına son verilmesine ilişkin olması ve idari işlemin uygulanması halinde telafisi güç veya imkansız zararlar doğurabileceği gerekçesiyle yapılan av ihalesinin yürütmesi oy birliğiyle durdurulmuştur. İş bu katliam ihalesine ilişkin idari işlemin yürütmesinin durdurulması halkımızın ve kamuoyunun da haklı desteğini alarak hukuk mücadelesinde bir kazanım elde ederek bu ihalenin uygulanmasını mahkeme kararıyla engel olabilmiştik. Maalesef ülkemizde daha önce de örneklerine defalarca şahit olunduğu gibi bugün de mahkeme kararına rağmen bu ihalenin uygulanmakta olduğu yönünde sosyal medya paylaşımları tarafımıza iletilmektedir. Paylaşımlarda açıkça Alpu Ağaçhisar'da yapılmış bir avdan öldürülmüş bir kızıl geyik önünde kamu görevlileriyle adeta marifetmiş gibi ceset önünde poz verdiklerini görmekteyiz. Afyonkarahisar İdare Mahkemesi'nin 2025'e 1078 esas sayılı dosyada verdiği yürütmeyi durdurma kararı verken yürütmesi durdurulan bu ihalenin icrasına neden izin verilmiştir?
Mahkeme kararını uygulamakla yükümlü idari yetkililer tarafından neden avlanmaya izin verilmiştir ve hatta neden ava katılıp ceset önünde poz verilmiştir? Daha kaç av mahkeme kararına rağmen yapılmıştır? Kamu görevlileri hukuka aykırı yapılan bu avlanmaya hangi saiklerle iştirak etmişlerdir? Bu konuda yetkili makamları derhal göreve ve halka açıklama yapmaya davet ediyoruz. Mahkeme kararı ile yürütmesi durdurulmuş olan ihalenin karara aykırı şekilde uygulanmakta olduğu sabittir. İhlal açık bir şekilde belirlidir ve sorumlular hakkında yasal işlemler yapılmalıdır. Doğa ve Yaşam Platformu olarak kurum önünden sesleniyoruz. Bu hukuka aykırı işlemi gerçekleştiren kamu görevlileri adalet önünde hesap verene kadar konunun takipçisi olacağımızı ilan ediyoruz. Doğa yaşam alanında yaşamakta olan, yaban hayatının gerekliliğini sağlayan ve kendi yurdunda ve tabiatında kimseye zarar vermeden bu ekolojik dengenin unsuru olan ve nesli tükenme tehlikesi altında olan kızıl geyiklerin parasını verenin silahına hedef yapılması işlemi kamu düzenine açıkça zaten aykırı iken bunu mahkeme kararına rağmen yapmak utançtır. Bu kapsamda yapılan ihale zengin bir tabakaya zevki için avlanma, öldürme hakkı verilmesi işlemidir. Bu tür ve içindeki ihalenin iptal edilmesi ve av turizmi masalıyla örtülmesi çalışılan hayvanlara yönelik saldırıların tamamen durdurulması gerekmektedir. Tarım ve Orman Bakanlığı'na soruyoruz. Geçtiğimiz aylarda 10 orman işçisi arkadaşımız orman yangınlarına müdahale etmeye çalışırken ihmal sonucu yanarak hayatlarını kaybetmişlerdi. Daha bu ihmallerin sorumluları belirlenmemiş ve cezalandırılmamışken, henüz biten bir soruşturma yokken skandal üstüne skandal yaratan bakanlık halka bir açıklama yapmalıdır. Mevcut katliam ihalesini mahkeme kararına rağmen gerçekleştirenler katliam düzeninin bir parçasıdır. Buna izin veren her görevlinin kamu görevlilerine son verilmesi için bütün yasal haklarımızı kullanacağımızı buradan bildiriyoruz. Doğa ve yaşamdan yana olan dostlarımızla konuya ilişkin suç duyurusunda bulunacağımızı tekrar yineliyoruz. Biz doğa ve yaşam dostları bu kanlı ihalelere karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yaşasın yaban hayat, kahrolsun doğa talanı.